Arkadaşlar ben bugün uyandım. Kargomla beraber uyandım. Paris'teki kargomla uyandım. Merak etmeyin, yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım. Direkt kargoma. Açmadım zaten gözüküyor. Ay! Bu arkadaşlar, bunları biz satın aldık Paris'te. Uzun video istemişsiniz. Uzun video yapıyorum işte. Yapmaya çalışıyorum doğrusu. Hangisini göstersem bilemiyorum. İyi, ay ilk tane bunu göstermem gerek. beş euroydu. Ama bu arada arkadaşlar çok güzel değil mi? Bilekliklerde falan kullanırız diye. Dur bunlar Anadolu taşı. Uğur göstersin diye. Bu arada dur bunları toplamam, toplamam gerek. Takma tırnak. Aynı olduğunu söyleyeceğim. Bir sürü eşya var, bulamıyorum.
Tanem kalem. Ödev çalış.
Belki beş dakika. Arkadaşlar böyle.
Tanem bu senin mi?
Sus artık.
He?
Ablamın böyle desenli takma tırnaklarımız var.
Bir tane kalem vardı burada.
Ay tabii sus diyorum hala.
Buradaydı değil mi senin paylaştığın kalem?
Abi dedim mi o? Ablamın yani. Evet.
Bu muydu paylaştığın?
Hayır, ne paylaştım ya?
Vardı ya kalem temizliyoruz. Bu muydu?
Hayır. Bir dakika bekleyin.
Kimin bu?
Böyle babamın.
Bu kimin? Bu da senin olsun.
Benim o. Sus artık. Böyle bağlanacak böyle bir şey.
Neredesiniz? Ben taneme söylüyorum.